Her gün yeni bir olumlamayla karşınızdayım biliyorsunuz. Bugünkü olumlamamıza geçeceğiz ama öncelikle her zaman söylediğimiz gibi ne diyoruz? Bugünün bana hediyeleri ve mucizeleri nelerdir? Günün olumlaması: şifalanmaya niyet ediyorum, kendimi şifaya açıyorum, kendimi şifalandırmaya niyet ediyorum ve şifalanmama yardımcı olacak kişilerin hayatıma gelmesini talep ediyorum. Bunun için hangi enerji alan ve bilinç olabilirim? Kendimizi şifaya açmazsak şifalanamayız. Onun için kendimizi öncelikle şifaya açmamız gerekiyor. Şifamızın nerede olduğunu bilemeyiz. Bazen şifamız kendi gözümüzün önünde, yanımızda, yanı başımızda da olabilir. Onun için fark etmeyi de isteyeceğiz. Nasıl şifalanacağımızı fark etmemiz de gerekiyor. Farkında olmamız gerekiyor. Onun için yorumlara da yazın. Bugün biliyorsunuz Merkür Güneş'in kalbindeydi ve bununla ilgili size yayın yapmak istedim. Fakat fırsat bulamadım yayın yapmaya. Gün bitmeden size bugünkü olumlamayı yapmak istedim. Yarın da biliyorsunuz bizim için güzel bir gün. Perşembe günü yine aynı saatte sizlerle beraber yayınımız olacak. Şimdiden birbirinize haber verin. Şimdiden kimseye söz vermeyin. Sizlerle beraber güzel bir yayın yapacağız Allah'ın izniyle. Biliyorsunuz ki söz büyüdür. Söylediğimiz her söz hayatımızda etkisini gösterir. Yazı da mühürdür. Onun için yorumlara şunu yazabilirsiniz. Kendimi şifaya açıyorum. Şifalanmaya niyet ediyorum. Sevgiyle kalın.